Ben editörünüz Ercan Tekin. Hepinize keyifli bir cumartesi günü diliyorum. Arkadaşlar dün akşam yapmış olduğum kupon maalesef Monza maçından yattı. Gol var beklediğim bir mücadeleydi ama bir türlü e, maçta gol olmadı. Sevgili teknik direktörümüz İlhan Palut da maçı izleyenler arasındaydı. Kendisine buradan selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün için sizlere bir kupon hazırladım. dört maçlık Süper Lig ve P T T birinci Lig e, maçlarından oluşuyor kuponumuz. Evet, bir sürü maç vardı ama e, içlerinde içime en çok sinen, e, güven duyduğum e, maçları seçtim. dört adet maçımız var. Şimdi müsaadenizle bunları sizle paylaşacağım. İlk maçımız Keçiörengücü Manisa maçı arkadaşlar. Keçiörengücü e, Göztepe'nin altına düştü. Playoff'un hemen dışında ama bu maçı aldıkları takdirde ve Göztepe'nin olası puan kaybında e, playoff sırasıyla bir puanlık bir fark kalıyor. E, rakip Manisa Spor. Ben Yalçın Koşukavak'ın oynattığı futbolu çok beğenmiyorum. Zaten son maçta düşme sırasındaki Altınordu ile iki iki berabere kaldılar. Onları tabii maçı zorlayacaklardır ama ben Keçiörengücü'nün playoff'a bu kadar yaklaşmışken Manisa'yı yeneceğini düşünüyorum. Oran iki arkadaşlar. Keçiören Manisa'yı yener. Oran iki. Ee, umarız tutar arkadaşlar. İkinci maçımız Konyaspor Trabzonspor maçı. Teknik direktör değiştiren iki takım. Tabii Konyaspor çok da önce değiştirmişti. İlhan Palut yerine Stojanovic'i getirdi. Trabzonspor'da yine Abdullah Avcı'nın yerine e, Bielika'yı getirdi. Bielika yönetiminde ilk maçta Sivasspor deplasmanında, deplasmanına çıktı Trabzonspor. Öne de geçti. Ama gördüğü kırmızı kartla Larsen'in e, dört bir mağlup oldu. E, çok açıkçası beklemediğim sonuç değildi. Ki Bielika o maçta sadece e, sağ kenarda olmak istediği için takım başına çıktı. Gerçek Bielika dokunuşunu bu maçta görebiliriz. E, ben bu maçta çok futbol alanında bir aksiyon beklemesem de en azından e, karşılıklı gol var seçeneğin olacağı bir maç bekliyorum. Konyaspor evinde Trabzonspor'u yenmek isteyecektir. Trabzonspor'da geç haftanın travmasını atacaktır. E, ki Konyaspor biraz daha moralli. Çünkü deplasmanda Kasımpaşa'yı iki bir yendiler. Bu maç o, o maçın moraliyle geliyorlar. Dolayısıyla da bir elli dört orandan Konya Kasımpaşa maçını ben kuponuma koydum. Kuponumuzun üçüncü maçı Ankaragücü Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa'da biliyorsunuz eski teknik direktör Kemal Özdeş geldi takım başına. Ee, çok bir etkisini göremedik. Sadece Trabzonspor'u kendi ellerinde iki sıfır yendiler. Onun dışında e, diğer maçları kaybetti Kasımpaşa Spor. Dolayısıyla da onlar için kritik bir maç. Deplas puan almaları gereken bir maç. E, diğer tarafta Ankaragücü elinden gelen mücadeleyi veriyor. E, dolayısıyla Onlar da bu maçı kendi saha ve seyircisi önlerinde kazanıp alt sırayla bağlarını koparmak isteyecektir Ankaragücü. Ben bu maçın iki buçuk üst seçeneğini e, seçeneğiyle biteceğini düşünüyorum. İki takım arasında yaklaşık bir puanlık fark var. Ankaragücü maçı aldığı takdirde biraz daha alt sırayla bağını koparmış olacak. Ankaragücü geçen haftayı da maç yapmadan geçirdiği için biraz daha bu maça mental anlamda hazır gibi görünüyor. Kuponumuzun son maçı Sivasspor Fenerbahçe maçı arkadaşlar. Bu maç Fenerbahçe açısından önemli çünkü geçen hafta travmatik bir e, puan kaybı yaşadı. üç iki önde götürdüğü maçı son dakikalarda yediği golle İstanbulspor gibi küme düşmeye yakın bir takım önünde e, çok kötü bir puan kaybı oldu. Bu maça telafi için çıkıyorlar. Rakip Sivasspor. Sivas deplasmanı zordur. Sivasspor şu anda otuz yedi puanda. Alt sırayla bağını yavaş yavaş koparıyor. Onlar da bu maçı alıp e, en azından tamamen rahatlamak isteyeceklerdir. E, sezonu belki de onlar için final maçı diyebiliriz. Kupa maçına odaklanacaktır Sivasspor. Dolayısıyla da onlar da bu maça skor üstünlüğünü alıp e, maçı kitlemeyi düşüneceklerdir. Bu da bize karşılıklı gol var olarak döner. dört maçlık bir kupon oldu arkadaşlar. Umarız sizlere faydası olur yaptığımız yorumların, analizlerin. iki saattir maçtan analiziyle uğraştım. Umarım faydası olur. Umarız kuponumuz tutar. Dünkü gibi yatmayız arkadaşlar. Sizlere mahcup olmayız. Hepinize beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Keyifli, güzel bir cumartesi günü diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.